K-pop Türkiye'de yasaklanıyor mu? Selam kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün K-pop Türkiye'de yasaklanıyor mu ve bakanlığın açıklamasına bakacağız. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçtiğimiz haftalarda evinden piknik yapmak için çıkan ve Güney Kore'ye kaçtı diye düşünülen kızlardan bahsedilerek K-pop'un psikoloji bozduğunu ve bunun başka çocukların da başına gelmemesi için K-pop'un yasaklanabileceğini açıkladı. Bunun üzerine bakanlık bir açıklama yaparak K-pop'un en kısa zamanda çocuklardan uzak kalması gerektiğini söyledi ve K-pop'u yakından takip edeceğini ve zararlarını kontrol edeceğini söyledi. Bakanlığın açıklamalarını videonun sonuna koyacağım, okuyabilirsiniz. Konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum, hoşçakalın.